Arkadaşlar, herkese merhaba. Almanya'dan kıymetli bir misafirimiz geldi, Sekoğlu. Ve gelirken bize bazı hediyeler getirdi. Şimdi bu tarz hediyelere evet alışkın değiliz. Ya vardır bir çıkarı bu işin falan deniliyor. Ertan abi, seni gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin abi. Merhaba.
Abi ülkeye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ertan abimiz bize bayağı bir alet edevat hediye olarak getirdi. Bir gram dahi karşılık gütmeden, Allah ondan razı olsun. Videosunu çekmekte kuşkulandım, hani mahcup olur mu falan diye düşündüm işin açıkçası. O da dedi ki abiciğim sen nasıl istiyorsan, ama bir minnet videosu çekmek zorunda kendimi hissettim bir nevi ve bundan dolayı da böyle bir video çekiyorum. Bununla da birlikte aracının, Audi'nin fren disk ve balatalarını değiştireceğiz. Beraberinde hem balata disk nasıl değişiyor, bunu değiştirirken neler yapıyoruz, bunları görmüş olacağız arkadaşlar. Bijon sökme tabancası çok işimize yarayacak. Kompresör sesinden bir nebze de olsa kafamız dinlenecek. Bundan dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Baya baya bir şeyler getirmiş. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Ama yani baya yüklü bir şeyler var. Bulduğunu getirmiş sağ olsun Almanya'dan. Almanya'dan hangi şehirden de abi?
Duisburg.
Duisburg değil mi? Zaten plakadan belli. Sizler bil anlıyorsunuz ama biz anlayamıyoruz.
Evet.
Vatana geldi. Antalya'da şu anda tatil yapıyor ve gelirken fren diski balatası getirmiş A T marka. Onları kullanacağız. Eskiler ötüyor değil mi abi?
Üstteki, üsttekiler ötüyor. Evet.
Üsttekiler ötüyor, ötüyor diye değiştireceğiz. Neyse şimdi değişime başlayalım ve bakalım nelere dikkat ediyoruz. Önce eskilerden kurtuluyoruz. Eskileri sökeceğiz. Şu yayı çıkarırken tornadayı ver bana. Büyük tornadayı getir. Tamam, burada var, gel. Tut kamerayı. Bu yayı çıkarmanın hızlı bir taktiği var. Onu göstereceğim. Şu bölgeden baskı uyguluyoruz. Şu şekilde. Bakın boşa çıkıyor. Baskı uygulayarak buraya çekiyoruz. Kendimize doğru. Ve yayı çıkartıyoruz. Yani şu ucundan kesinlikle zorlamayın. Yayı yamultur bozarsınız. Öncelikle yayları çıkartıyoruz. Gel öbür tarafta çıkartalım. Şu şekilde de yapabiliriz. Şöyle. Rahat görünüyor mu? Bakın şuradan şöyle takıyoruz. Hop ve yay boşta. Çok basit. Yani takarken de aynı şekilde takacağım şu şekilde. Bir saniye.
Bastırarak takacağız. Uç noktalara getirdik. Şöyle takıyoruz. Yani şuradan şu şekilde zorlayarak bunu çıkarmaya çalışırsak yayı bozarız. Bilginiz olsun. Şu şekilde çok rahat tek hamleyle çıkartıyoruz. Şimdi kaliperleri sökelim. Ve neler yapacağız, nelere dikkat ediyoruz onları görelim. Fren diskleri zaten bitmiş, ses yapıyormuş, ötüyormuş. Balatalar da gördüğünüz üzere bitik. Eskilerden bir kurtulalım. Eskiyi söktükten sonra işimiz bitiyor mu? Direkt yeni mi takıyoruz? Yoksa farklı şeyler yapacak mıyız? Onu göreceğiz. Bu arada araç air'li. Orijinal fabrikadan air süspansiyon sistemi var. Air süspansiyon sistemi olan V A G grubu araçları arkadaşlar lifte kaldırırken kesinlikle ve kesinlikle lift moduna içeriden kokpitten lift moduna alıp öyle kaldırıyoruz. Yoksa sistem bozulur, bilginiz olsun. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bir saniye, şu bijon deliklerimizden şu şekilde şuralara pas sökücü sıkalım ki disk yapışmış olduğu tekerlek poryasından ayrılsın ve şu göbeğe de şu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar ki sonrasında çekiçle bam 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 diye vurmayalım. Bu şekilde yaptığımız zaman biz kaliperleri sökene kadar o zaten ayrılacaktır. Aynı şekilde öbür tarafı da yapıyoruz. Bakın buraya sıkıyorum ve direkt emiyor zaten. Hop. Burada. Direkt emiyor. Biz kaliperleri sökene kadar onlar kendisi ayrılacak. Arkalarda da mı? Bitik gibi mi abi? Arkalara da bakalım hemen. Bunun devamında fren hidrolik yağını kontrol edeceğiz.
Hiç bakmadım ama ya.
Ve fren hortumlarımızı da kontrol edeceğiz. Şöyle bir bakalım şu kamerayla. Göremiyoruz.
Vallahi bir saat Almanya'da onlar.
T R V marka kullanılmış. Yo, çok da bitik değil abi. Var daha. Yarıda diyebilirim. Yarının bir tık üstünde. Kullanılabilir. Şunlar her zaman olduğu gibi. Avrupa'daki araçlarda da çürüyor ve bu lıkır lıkır ses yapar.
Hangisi o? Çıkmış mı, ne olmuş?
Şu absorbe takozu çürümüş abi.
Oo.
Tabii o sesi içeriden duymazsınız.
Yok, bir ses geliyor demek o mu ya?
Bu da aynı şekilde. Ya bir lıkırtı sesi gelir ufaktan böyle lıkır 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 öter.
Ha, bak bu öbür taraftan çürümüş şu. Şu mu çürümüş orada?
Evet. Ya bu sünger abi çok hassas bir sünger.
Ha.
Ondan dolayı böyle ısıdan, soğuktan, her şeyden etkileniyor ve zamanla çürüyor.
Ha.
Sonra bu kür, körük aşağıya düşüyor, amortisörün tepesine oturuyor ve lıkır lıkır ses yapıyor.
Tamam. Onu hallettireyim ben ya.
Fren hortumlarımız sağlıklı gözüküyor. Şöyle bir kancamız var. Bu kancalarla fren kaliperlerimizi asabiliyoruz. Onları asayım ben. Şurada bir kanca takma yeri var. Buradan salıncağımıza astık. Fren diskinin oturduğu yüzeyi arkadaşlar güzelce temizliyoruz. Herhangi bir şey kalmasın. Eğer ki herhangi bir şey kalırsa frenimiz tepme yapar. Ve şu sacda çok aşırı kir vardı. Onu da temizlemekte fayda var. Öbür tarafı da aynı şekilde göstereyim temizlenmemiş halini. Henüz çıkmamış. Temizlenmemiş hali şöyle oluyor. Bayağı bir tortulu. Gördüğünüz gibi. O kaba tortuyu temizlememizde fayda var. Ve en önemlisi de eğer ki fren pedalında tepme şikayeti varsa kompresörümüzle şu yüzeyi ölçüyoruz. Yamukluk var mı yok mu? Kompresör mıknatısı var kompresörün. Şurada bir metale tutturuyoruz. Burada metal neredeyse yok. Şurada var sadece yakın olarak. Kompresörü tutturup kompresörün ucuyla çeviriyoruz. Ve poryada yamukluk var mı yok mu onu görüp emin olduktan sonra fren disklerimizi değiştiriyoruz ki pedalımızdaki tepme ortadan kalksın. Gördüğünüz üzere her tarafımızı temizledik. Pırıl pırıl sıvıyla da üstünden geçtik. Şimdi buraya bakır, pas önleyici bakır kullanacağız. Bunu çok yoğun kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Akma yapmayacak şekilde boya gibi hafif böyle yüzeyi kaplaması yeterli. Ve yeni fren disklerinde de üzerine takmadan önce eski fren diskiyle derinliğini kesinlikle karşılaştırıp öyle kullanmamız gerekiyor. Ve bu tip araçlarda genellikle arkadaşlar hava kanalları sağ sol farklı olabiliyor. Yönleri değişik olabiliyor. Sağı sağa solu da sola takmaya dikkat ediyoruz. Çoğu araçta büyük fren diski büyük olan araçlarda sistem bu şekilde. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Fren diski de uygun mu değil mi kontrol ederken şu şekilde ikisini birbirine ters koyarak arada boşluk var mı, paralel olarak tam olarak oturdu mu oturmadı mı o şekilde kontrol edebiliriz. Aynı şekilde çapını da öbür yüzeyini çevirerek birbirinin üzerine koyarak kontrol edebiliriz arkadaşlar. A T marka fren diskinde şöyle vidalar da çıkıyor. Gördüğünüz gibi yeni vidalarını kullanacağız. Diskimizi bağladık. Kaliper bağlantımız da bağlı. Şimdi sırada fren balatalarını merkeze takmaya geldi. Arkadaşlar balatalarda şöyle bir etiket var. üç M diye yazıyor. Ve bunu kaldırıyoruz. Altı yapışkan. Yani bunu kesinlikle kaldırın ki balata fren kaliperine yapışabilsin. Bir de tam yapışacağı nokta olan karşı tarafı da tel fırçayla ve bir sıvıyla güzelce temizleyin ki rahat yapışabilsin.
Yani şu görmüş olduğumuz eski yapışkanı, şunu bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Temizlemezsek eğer düzgün yapışmayacaktır. Ertan abinin getirdiği bıçaklar çok keskin. Sıyırıyor, alıyor şöyle. En son yine balat spreyi ya da tinerle burayı tekrardan sileceğiz. Şu şekilde tertemiz temizledik. Aynı zamanda üzerinden zımparayla da geçtik. Şimdi balatanın bu etiketli yüzeyi oraya çok rahat bir şekilde yapışacak. Yayın takılışını zaten sökerken göstermiştim. Çok basit, tek hamleyle. Sağ tarafta seviye sensörümüz olmadığı için bu şekilde bırakıyoruz. Sol tarafta var ve şu on üçlük vidalarımız arkadaşlar setin içinde çıkıyor. Onlar da yirmi beş Newton metre tork anahtarıyla sıktık. Araç sahibi burada şahit. Yalan söylemiyorum değil mi abi? <laughs> yirmi beş Newton metre, bunlar önemli arkadaşlar. Tam kiloda sıkılması, çünkü hani fazla falan sıkarsak Allah göstermesin yolda kopabilir. Sıkıntı yaşanabilir. Yani şu fren kaliperi buradan çıkar da fren jantın içinde oynamaya, hareket etmeye başlarsa araç lastik dahi kilitleyebilir. Çok hassas, can alıcı bir nokta. Onun için kesinlikle tork anahtarıyla sıkmanızı tavsiye ederim. Bir de oturtururken şu kısımları, körükleri ısırttırmamaya dikkat ediyoruz. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar olsun değil mi Ertan abi? Abi var mı söyleyeceğim bir şey?
Aleykümselam. Canın sağlığı. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ayağına sağlık. İyi ki geldin. Söyleyeceklerimiz bu kadar olsun. Video çok uzun oldu. Ertan abiye bu vesileyle teşekkürlerimizi sunduk. Sağ olsun, var olsun. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Bizi mahcup etti biraz ama olsun. <laughs> Olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.